Koronavirüs haritasında çok yüksek riskli bölgede yer alan Sakarya'da kendi sağlığının yanı sıra diğer vatandaşların sağlığını da tehlikeye sokan bazı vatandaşların maske takmadıkları ve yasak olmasına rağmen yolda sigara içtikleri görüldü. Koronavirüs önlemleri kapsamında 13 hafta boyunca uygulanan hafta sonu kısıtlaması yerinde karar dönemiyle sadece pazar günü uygulanmaya başlandı. Yerinde karar dönemiyle kısıtlamanın kaldırıldığı ilk cumartesi gününde Sakarya'da vatandaşlar sokaklara akın etti. Koronavirüs haritasında çok yüksek riskli bölge yer alan kentte kendi sağlığının yanı sıra diğer vatandaşların sağlığını da tehlikeye atan bazı vatandaşların maske takmamakla birlikte yasak olmasına rağmen yolda sigara içtiği görüldü. Tüm uyarılara rağmen yüzlerce vatandaşın bulunduğu alanda sosyal mesafe ve maske kuralına hiçe sayan bazı vatandaşlar Kameranın kayıtta olduğunu görünce panikleyerek maskesini taktı. Bazı vatandaşların salgından bir haber, salgından bir haber gibi umursamaz tavırları ise pes edirtti. Yüzlerce vatandaşın toplu halde bulunduğu alanlarda maske ve mesafenin tarihe karıştığı görüntüler görüntülerse tepki çekti.